Dikkatli İzle kanalından merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Call of Duty'nin yeni etkinlik görevlerinde şöyle bir şey var. Dikkat etmişsinizdir zaten. Battle Royale'de on tane varil patlat diye bir görevimiz mevcut. Şimdi bu variller nerede? Asıl sorumuz bu. Varillerin çoğu, bir kısmı limanda. Bir tanesini patlattım gördüğünüz gibi. Diğerleri de bu çevrede varillerin. Zaten ben hepsini size tek tek videonun altında link kısmına bırakacağım. Hani nerededir diye bu variller. Ama ben kısaca göstereyim size bir kısmını. İki tanesini patlat. Toplamda on varil patlatmamız isteniyor zaten. Şimdi ikisini patlattık. Diğer ikisi de şurada. Gördüğünüz gibi uzaktan çok belli olmuyor ama neyse. Gidip yanına göstereyim size. Bir tanesi burada. Gördüğünüz gibi. İkincisi. Şu anda toplam orası, toplam sayımız dört oldu patlattığımız. Burada silahlarımızı güncelleştirelim. beş, altı, altı vurduk şu ana dek. altı taneyi vurduk. Bir sıkıntımız yok. Ama hızlı olmalıyım çünkü aynı zamanda düşman da var burada. Bir tane. Ama nerede olduğunu tam göremedim şu anda. Hayda. Neyse. Kafayı çıkar. Başka bir tane daha var. İki tane düşman varmış burada. Ben niye bir tane gördüm ki?
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda durum gördüğünüz gibi şurada birkaç tane varil var. Onları patlatacağım. Ondan sonra görevimizi tamamıyla bitirmiş olacağız. Şimdi bu geçen kaldığım yer aslında ama yine de göstereyim. Buradakiler bittikten sonra tabii şu adamı yok edebilirsek. Arkadaş nereden geliyorsunuz ya? Bir de bunlarla uğraşıyoruz. Bir de kaçıyor. Kalsana. Kavgaya gücün yetmiyorsa hiç sataşmayacağım. Çekip gideceğim mübarek. Allah'ım yarabbim. Neyse. Arkadaşlar şimdi buradaki varilleri bitirdik. Geri kalan varillerin bir kısmı şeyde. Ee, haritada Black Market olarak geçiyor. Lakin bizde yani Türkçe versiyonunda Black Market değil bu. Hemen göstereyim size. Kara borsada. Şimdi oraya gideceğim. Oradaki varilleri de patlatacağım. Ondan sonra bu görevi de tamamıyla bu görevi de bitirmiş olacağız. Biraz geç oldu ama neyse. Şimdi kara borsa neredeydi? Liman. Şuralarda bir yerde olması lazım. Şöyle bir haritaya göz atalım. Şurada. Aynen. Kara borsada zaten yeri belli. Şeyin. E, varillerin yeri belli. Çok arayacağınız bir noktada değil. Şu uçak pistinin indiği alan var ya. Şu an indiğim alan. Zaten görüyorsunuz inmeden de. Gördüğünüz üzere üç tane varil var. O varilleri patlatacağız. Burada da. bir, iki, üç, bir tane daha olması lazım. Aynen şurada. dört ve beş. Bununla beraber varil göreviniz bitmiş oluyor arkadaşlar. Dikkatli İzle kanalından şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yorum be yorum yapıp yorum yapıp yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka görevde görüşmek üzere.